Evet, şimdi yay sarkacında periyoda geldik. Bir tane öğrenci arkadaşınız hocam şöyle bir site var. Simülasyon yaparsınız belki işinize yarar diye attı. Ben de o ara bu periyot konusunu yazıyordum. Baktım çok da hoşuma gitti ya, güzelmiş ya, bunu kullanayım ben dedim. Hatta e, sitenin linkini veririm aşağıda. Çok fazla simülasyon yapabileceğiniz şeyler var. Çok basic, basit yani. Hatta bazı soruların çözümünde bile kolaylık <laughs> sağlıyor desem yeridir. Biraz kurcalayın. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi ben bu periyot konusunda orayı kullanacağım. Çok güzel şeyler öğrenebilirsin. Şimdi ben şöyle yapacağım. Ee, burada bazı değişkenler verdim sana. Bu değişkenleri tek tek yapacağız ve bunları simülasyon edeceğiz. Şöyle diyelim önce. Yay sarkacının periyodunun yay sabitine ve cismin kütlesine bağlı olduğu, genliğine bağlı olmadığı bilinmektedir. Yayın ucuna bağlı cismin kütlesi M, yay sabiti K ise sarkacın periyodu iki pi kök içinde M bölü K ifadesiyle bulunuyor arkadaşlar. İşte bunu bir deneyeceğiz. Yani periyottan kastım ne? Şu kırmızı çizgiler, belki göremiyorsunuz ama bir kırmızı çizgiler var. Çektiğimiz nokta. Buraya kadar çektiğimizde bu yaydaki cisim böyle gidip gelip gidip gelip duracak. İşte bu süre, gidip gelme süresine bir periyot diyeceğiz. Formüle göre de kütleye ve yay sabitine bağlı. Mesela yer çekimine bağlı değil. Yayı ne kadar çektiğine de bağlı değil. Yani çok enteresan değil mi? Hani bunlara bağlı değil. Bunları bir simülasyonda bir görelim. Ben buraya değişkenleri koydum. Mesela ilk soruda kütleyi değiştirdim. İkinci soruda yay sabitini değiştirdim. Üçüncü soruda genliği değiştirdim. Dördüncü soruda da yer çekimi kuvvetini değiştirdim. Sen de buraya notlarını al. Biraz hani görerek sanki güzel olabilir diye düşünüyorum. Gel bakalım bir oraya başlayalım. Nasıl olacak? Benim de ilk deneyimim olacak bu konuda. Bir bakalım. Evet, bakalım bu simülasyonu başarıyla tamamlayabilecek miyiz? Şimdi öncelikle bir sistemi tanıtayım. Bu yay, yayın ucuna yüz gram kütleli bir cisim bağladık. Burada bir cetvel koydum şu genliği anlamak için. Şurada da e, periyodu ölçmek için bir kronometre koyduk. Şurada bazı değişkenler var. Ben onları ayarladım zaten. Şu kütle merkezi, şu da genliği çekeceğim nokta aslında kırmızı. Mesela bak bir sana göstereyim. Bunu bu kadar çektim. Ve cetvele bak. Şurası elli santimi gösteriyor. Hatta birazcık daha tam böyle hizalarsam evet. Aslında yirmi santim çekiyorum düşünebilirsin. Bıraktığımda bu yavaşlatılmış versiyon. Bak otuza kadar çıkıyor. otuz ile yetmiş arasında gidiyor. Yani bu ne demek biliyor musun? Yani yirmi santim çektiğimde yirmi santim yukarı aşağı hareket ediyor. Ve şu çizgi bak periyodu temsil ediyor. Şu anda periyot tamamlanacak. Şu an bu tamamlandığı an bir turunu tamamlamış oluyor. Şimdi en başta biz bir kütleyle oynayacağız. Bir bakalım yüz gramla periyodu kaç bulacağız? Ben buradan saniyeyi başlatacağım. Hani çok minik bir kayma olabilir ama gözle görülür bir artış bekliyoruz. Çünkü iki pi m bölü k'ydı. Kütleye doğru orantılıydı. Şimdi çekelim. Ve kronometreyi başlatayım. Bakalım ne olacak? Kaç bulacağız?
sıfır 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 seksen dört gibi sıfır seksen dört bulduk. Tamam, bu değeri bir kenara ben de yazdım. Siz de yazın orada. Şimdi şu kütleyi bir arttıralım. Şöyle bir iki yüz gram yapalım. Tabii bunu böyle arttırınca biraz şöyle oldu. Şu genliği de biraz şuraya çekelim. Gene yirmi santim çekecek şekilde. Çünkü genlikle oynamıyorduk. Şimdi tekrar bakacağız. Bakalım ne olacak. Başlattık. Şimdi bayağı bir artış beklemem lazım. Yani en azından bir saniye bulmalı bu olay. Evet, bak gördün mü? bir saniye on dört saniyesi gibi bir şey oldu. Yani ilk duruma göre arttı ve bizim bu ilk baştaki durum ne oldu? Arttı ve karşıladı. Demek ki kütleyi arttırdığımızda gerçekten de periyot artıyormuş. Tamam, güzel. Şimdi diğerine yay sabiti. Biz bunu gene bir yüz gram alalım. Şöyle yüz grama getirelim. Şöyle pardon. Şu an mouse'la yaptığım için biraz vakit alıyor. Genliği değiştirmeyelim. Gene yirmi santim. Şimdi bak yay sabitini de yani yayın kalınlık, incelik durumunda şuradan hallediyoruz. Bak görüyorsun şöyle incelip kalınlaşıyor. Önce şöyle bir ince bir yay üzerinde yapalım. Ama dediğim gibi genliği değiştirmeyelim. Hani genliğe bağlı mı değil mi onu kaçırmanı istemiyorum çünkü. Önce gene bir başlatalım. Yay sabitiyle de ters orantılı olması gerekiyor. sıfır sıfır doksan sekiz gibi bir değer çıktı. Bir daha yapalım emin olmak için. Yakın çıksa yeter bize. Yani bir saniye de diyebiliriz. Tam bir saniyelik bir periyot çıktı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Yay sabitini arttırıyoruz. Kalın bir yaya geçiyoruz. Şöyle bayağı bir kalınlaştıralım. Tabii biz o genliği çok değiştirmeyelim yine. Tamam. Gene yirmi santim diyelim. Yine başlatalım. Şimdi yay sabitini arttırdığımda formüle göre iki pi m bölü k idi. K'yı arttırdığınızda periyodun azalması lazım. Yani bizim bir saniyeden bunu az bulmamız gerekiyor. Bakalım ne olacak. Şimdi ben kaçırdım tabii. Oluyor böyle. Dur bakalım. Başladı. Ve bir saniyeden az oldu. Gerçekten bu durumda yaşandı. Yani yay sabitini arttırmanız periyodu azaltıyor. Kütleyi arttırmanız periyodu arttırıyor. Diğer durum ne? Genlik. Heh, yani şu çekme miktarımız. Şimdi biz gene bir yirmi santim çekelim. Şöyle yirmi santim çekiyoruz. Pardon. Bir tekrar başlatırım. Kaçırıyorum. Kusura bakmayın. Bunda yeniyim arkadaşlar biraz. Başlattık.
Az önceki değere yakın bir şey bulacağız zaten. sıfır sıfır altmış. Şimdi biraz abartayım. Şöyle bayağı bir çekeyim. Yani kırk santim çektim. Genliği arttırdım. Bakalım bu sıfır altmış ne olacak? Bakalım. Pardon, ben kaçırdım kaçırdım. Hop dur. Heh. Oluyor ya gençler. Kusura bakmayın. Başladık. Tam yani buna eşit alabilirim. Genliği arttırmanız periyodu değiştirmedi. Çünkü nasıl değiştirmedi ya hocam, işte bu kadar <laughs> daha çok çekiyoruz gibi düşünebilirsin ama burada aslında geri çağrıcı kuvveti de arttırdınız siz. Yani mesafeyi arttırıyorsun da bu arkadaşın sen bir geri çağrıcı o kuvvetini F eşittir K çarpı X'ten geri çağrıcı kuvvetini de arttırıyorsun. Yani siz bu genliği isterseniz buraya alın, bu kadar çekin bu yayı veya şu kadar küçücük çekin, periyot arkadaşlar değişmeyecektir. Tamam. Bu önemli. Yani genliğin burada bir önemi yok. Bu kadar çekmişim, bu kadar çekmişim. Bu cismin gidip gelme süresi değişmeyecektir. Bu enteresan bir sonuçtur, gelebilir. Diğer olay da yer çekimi. Yer çekimine de bağlı olmaması gerekiyor. Şu anda burada dünya şartlarında yapıyoruz. Gel bir dünya şartlarında bir yapalım yine. Ben gene yirmi santim çektim. Yine aynı değeri bulacağız zaten. Bakalım. sıfır sıfır altmış bir. Bir saniyeden daha az. Şimdi gidelim bunu atıyorum Jüpiter'de yapalım. Tamam. Tabi genliğe artık bağlı değil, anladın. Ben gene ama yirmi santim çekeyim. Gene bu değere yakın bir şey bulmam gerekiyor. Hatta o değeri bulmam gerekiyor aslında. Tabi elle yaptığımız için biraz sıkıntı oluyor. Harbiden aynı değeri bulduk. Yani yer çekimini bak yirmi dört nokta sekiz yaptım. Yani iki buçuk katına çıkarttığımda da herhangi bir şekilde periyot değişmedi. Çünkü formülümüzde zaten iki pi m bölü k olduğu için, yer çekimine bağlı olmadığı için bu durum değişmedi. Olay buydu. Beğendin mi? Ya işte bunları bir not alın yani. <laughs> Bundan daha öte bir şey yapamam çünkü. Şimdi gel e, yay sarkacına. Ne yay sarkacı diyorum ya. Basit sarkaca geçelim. Biraz da orası da zevklidir. Bir de onu inceleyelim. Sen notlarını buna göre al. Yani genliğe, yer çekimine falan bağlı değil. Hani daha çok çekmişiz falan, uzaya götürmüşsünüz falan. Buna olay bakmıyor. Tamam. Şimdi gel bakalım biz şu basit sarkaçta bir de periyodu inceleyelim. Neymiş ne değilmiş bir öğrenelim.